Evet arkadaşlar, bugün kuzenim bana bir şey çiziyor. Çizdiğimi ben de siz göreceksiniz. Bakın ne çiziyor.
Ama çiz.
Ben ne çizdiğini bilmiyorum. Kuzen Gazze bayrağı falan çiz lan.
Türk bayrağını çizelim.
Tamam. Çizdin mi Gazze bayrağı?
Önce de çok oluyor.
Hı. Size çok mu oluyor? Bu son çekiş ne ya? Ulan o nasıl bir Yusuf yazma şekli la? Baktım da bir Yusuf'u gördüm. Diğerlerini görmedim. Şurada değil mi? Böyle yazmış Yusuf. Ha, üstümden geçti. Sanırım. Şimdi diğer elime de çizeceksin mi? Ben bakmıyorum. Dur. Çizeceksin mi? Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum. Şimdi siz bakabilirsiniz.
Bakalım bakalım.
Bir şeyler çizmiş mi?
Çizmiş.
Bak kuzen, adam gibi şeyler çiz. Hayvan mayvan çizmiyordur inşallah koluma. Bakayım şu koluma ben be. Ulan kedi çizmiş buraya. Ne yapıyorsun lan? En ufak baktık da. Ne yaptın? Bu nedir? Bize bu ressamlığını anlatır mısın? Bu nedir? Bu ne Eymen? Konuşabilirsin videoda. Böyle GS şeyi çizmiş. Galatasaraylı olduğum için bunları falan çizmiş. Ya Eymen bırak artık. Bizim sarı rengimizde mi vardı?
Çekme hadi. Yeniden yeniden.
Hayır hayır hayır. Yeniden almıyorum. Kanka hadi. Bitti mi? Takipçilerimizi çok bekletmiyorum. Yeter. Ne çiziyorsun yeter.
Ha.
Yaptın mı? Ya ne yapıyorsun? Lan hadi. Ya yeter yeter. Arkadaşlar bunu çizmiş. Bu ne?
Çizmedim de.
GS'nin falan yazdığı. Ben evde yazdım yarısını bunların. Da için etmiş şu Gazze bayrağını o çizdi ama.
Hadi benimkini de çekin. Hayır benimkini de çekin.
Yok Zeynep, sen daha küçüksün. Eymen yapma. Eymen o daha küçük. Eymen o daha küçük.
Yok lan, yıldız yaptım.
Hı, hadi bay bay arkadaşlar.